Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar ücretsiz destekler benim içindir. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Age of Empires Mobile her hafta gerçekten çok fazla sayıda bir güncellemeler getiriyor. Ayda birkaç tane güncelleme oluyor ve bizim önerilerimiz, yani sizin önerileriniz Age of Empires Mobile'in hakkında ne varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Biz iletiyoruz ve bunların düzelmeye ya bu şeylerin hakkında yani konuşmaya ve içerik yapmaya biz çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi size böyle bir şey söyleyeyim. En kudretli vali vardı, en kudretli imparatorluk vardı. Bunların ardından insanlar çok sıkıldı. Yani artık daha fazla, daha değişiklik ve yeni bir şeyler istedik. Yani bunların için uzun bir süre biz Age of Empires Mobile ile konuştuk ve sonuçlar açıklandı. Yani oyun Age of Empires Mobile iki tane yeni bir seçenek sundu. İki tane savaş zamanı. Tabii ki burada cross server özellik ön izlenmesi vardır. Altın Sefer oyunu ve Kayıp Çöl. Resmi olmayan isim Kayıp Çöl. Yani bu isim değişebiliyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ama Altın Sefer oyunu tabii ki olacak. Şimdi bunların sürümleri ne olacak? Altın Sefer oyunundan ilk başından biz biraz daha bahsedersek burada arkadaşlar direkt yazılmış. Yani versiyonu 1.6 sürüm güncellemesi. Beklenen güncelleme zamanı Haziran ayının ilk haftası. Yani Haziran'ın 1-7 arasında bu güncelleme geliyor arkadaşlar. Size bunu söyleyeyim. Olay döngüsü nasıldır? Yani bu oyun nasıl olacak? Her iki haftada bir Mightiest Empire etkinliğiyle değişimli olacak açılır. Yani en kudretli imparatorluğunu her iki haftada bir hafta en kudretli imparatorluk oyun ve bir haftada tabii ki Altın Sefer oyunu geliyor arkadaşlar. Etkinlik zamanı nasıl olacak? Yani bu etkinlik nasıl çalışıyor ve neler yapmamız lazım? Şimdi ben size böyle bir şey söyleyeyim. Olay döngüsü de derken her iki haftada bir Mightiest Empire etkinliğiyle değişikliği olacak açılır. Yani bir hafta en kudretli vali, en kudretli imparatorluğu geliyor. Bir hafta Altın Sefer oyunu geliyor. Yani iki haftada bir olacak şeklinde. Etkinlik zamanı, etkinlik 8 gün sürer. Sonuçlar arası aşama 4 gün sürer. Yani bu 8 gün sonuçların arası aşama 4 gün sürer derken 4 günü direkt savaş olabiliyor. O 4 gün nasıl olacak? O 4 günde böyle bir şey söyleyeyim. Pre-KVK gibi, yani barbar kesmek, yani hangi krallık daha güçlü olacağını, özellikle böyle bir şey varken insanlar ya bu krallıklar yani belirli bir bufflar alıyor. Mesela örnek veriyorum, %4 saldırı, %5 savunma veya hatta diğer bufflar gibi gibilerden tabii ki bu 4 günde belli olacak. Bunlar nasıl olacak? Yani benim tahminim bir etkinliklerden, yani bu tarz etkinliklerden, yani Altın Sefer oyunu gibi bu tarz etkinliklerden böyle bir şey olacak.
Eğitim kesinlikle olacak. Çünkü hızlandırma tüketmemiz gerekiyor oyuncular olarak. Barbar kesmek olacak. Yani 4 günden birisi barbar kesmek olacak. Çünkü AP gerçekten eylem puanı yani tüketmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani çünkü bunlar 1'e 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 bir yerden sonra fena bir şeyler sonuçlanabiliyor. O yüzden bu ikisi kesinlikle var. Üçüncüsü mesela inşa veya araştırma hızlandırmaları harcayarak ve dördüncüyü de güç kasarak veya hatta bir birliğin içinden bir etkinlik diye düşünüyorum. Yani bu tarz şeyler olabilir. Yani hiçbir fark başka bir şeyler aklıma gelmiyor. Tabii sizin aklınıza ne geliyorsa yorumlarda yazın. Mesela bu 4 gün 4 gün savaş olacak. Bayrak, savaş. Önceki 4 günlerimizde ne düşünüyorsunuz siz? Yani benim söylediklerimin dışında eğer ki varsa aklınızda söylersiniz çok çok olacak. Katılımcı sonuçlar. Eşleştirme iki sonucu aşamasında gerçekleştiriyor. Yani şimdi böyle bu altın sefer oyunu iki krallığın arasında olacak. Bu iki krallıkları oyun rastgele mi seçiyor veya hatta mesela iki krallık nasıl anlaşarak yani bu savaşları yönetiliyor. Bu da çok önemlidir. Bence daha zevkli olması için eğer ki her iki krallık yani birbirini dengelesi ya birbirinden yani yiyebilirlerse, öyle bir krallıklar birbirini seçiyorlarsa çok daha güzel olacak. Tabii ki bunu artık oyun ilerideki zamanlar geldiğinde söylüyoruz. Etkinliklerin kuralları. Oyuncular kazanan belirlemek için boss savaşlara günlük savaşlar aracılığıyla puan kazanılır. Yani şimdi etkinlik nasıl sonuçlanıyor? Bayrak yıkmaktır. Zigorat almaktır. Yani zigorat almaktır. Tapınağı almaktır arkadaşlar. Bunlarla belli olacak. Yani ben yine de bu etkinliği en kudretli imparatorluk gibi düşünüyorum. Ama bir tık daha fazla, yani 4 gün savaş olacak. 2 saatten değil. Bu çok güzel bir etkinlik gerçekten. Yani bu etkinlik bence çok, çok güzel olacak. Kayıp Çöl. Kayıp Çöl'e gelirsek arkadaşlar, yani burada altın sefer oyunu pek bir şey değişiklik yok. Burada Kayıp Çöl biraz bizim beklediğimiz şey gibi geliyor burada. Yani beklediğimiz şey derken burada bakın 4 krallık olabiliyor. Krallık A, Krallık B, Krallık C, Krallık D. Yani 4 krallık bu bölgede olacak. Bu 4 krallığı nasıl ölü bir olur bilmiyorum. Burada krallıklar birbirlerine müttefik olabiliyor. Yani iki krallık müttefik olabiliyor. Bu alttakiler mesela B ve C veya D ve A ya A ve B, D ve C mesela müttefik olabiliyorlar arkadaşlar. Artık bunlar dengeleri böyle kurutuyor. Bence böyle bir şekilde. Burada eğer ki bir bölge, yani bölgeler bir tık daha fazla olursa çok daha güzel olacak. Ama böyle bir şekilde ise mesela krallık A ve D Buradalar arkadaşlar. Yani burada birisi kaybederse bütün KVK'yı hepsini kaybediyor mu? Yoksa kaybetmez mi? Mesela buradan direkt içeri girebiliyor. Yani her iki krallık A ve D buradan da içeri girebiliyor ve burada B ile karşı savaşabiliyor veya C ile karşı savaşabiliyor mu? Bunu bilemiyoruz. Bir tık harita biraz daha büyük gelmiş bana. Bana büyük geliyor yani harita. Çünkü böyle bir zon büyüktür arkadaşlar. Bu savaşlar sağlam dönecek. Eminim ki buralarda savaş sağlam dönecek. O yüzden kaynaklarınızı toplayın. Şimdi geçelim bakalım bunlar nasıl olacak. Şimdi ilk 6 sefer oyunu zaten Haziran'dan geliyordu. Birinci haftası. İkinci yani Kayıp Çöl 1.7 sürüm güncellemesi geliyor. Beklenin. Yani beklememiz gerekiyor. Güncellemelerin zamanı Temmuz'un sonu. Yani Haziran Temmuz 2 ay arasında biz bir KVK'ları, artık gerçek KVK'ları görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da çok çok güzeldir arkadaşlar. Temmuz sonu güzeldir. Her savaşa burada şimdi olay döngüsü nasıl? Her savaş bölgesinde sezona bir kez açılır. Geçici. Yani burada savaş dönecek ama bir seferliğine açılıyor. Yani belirli bir günü var. O gün açılıyor. Artık savaşlar burada bitecek. Böyle bir şey mi? Bir kez açılır. Yok ya, yoksa böyle bir şeydir. Açılıyor artık kazanana kadar kapanmıyor yani burası. Tamam mı? Ve buradan da özellikle ortada çekirdek bina yazılmış ya ana merkez binası yazılmış yani. Burayı nasıl giriş yapabiliyorlar? Mesela bunlar da biraz daha şey oldu. Tabii ki sonraki güncellemelere bakarız. Etkinlik zamanı, etkinlik bir hafta sürecek. Böyle büyük bir haritaya bence bir hafta çok çok iyidir. Bir hafta en azından bu etkinlikten her şey belli olacak. Bu da güzeldir. Katılımcı sonuçlar, çoklu sonuçlar bir Battle Royale 3-4 sonucu. 3-4 sonucu derken 4 sonucudur. 3 sonucu olmaz. Yani burada 3 sonucu olursa ikisi müttefik olacak, birisi yok. Ya hatta böyle bir şey olabilir. Yani 3 sonucu bence imkansız. 4 sonuç olacak. Kesinlikle 4 sonuç olacak. Çünkü burada krallık A, B, S, D, C, D, A, B, C, D. Bu yüzden 4 sonucu kesinliktir. Ama şimdi böyle bir şey var. Çok güçlü krallıklar var. 1 vs 3 bile atabiliyor. Çok düşük krallıklar var. 3 vs 1 bile kaybedebiliyor. Yani bunların dengelemeleri nasıl olacak bilemiyoruz. Onu da güncellemeden göreceğiz. Etkinliklerin kuralı. Diğer sonuçlardan oyunculara yarışmak için yepyeni bir haritaya giren. Tamam, yepyeni haritayı gördük arkadaşlar. Bu yeni savaşlarında valiler merkezi çekirdek binayı yaklaşık olarak elde etmek için bayrakları stratejik olarak yerleştirecekleri bu kaynakları elde edebilirler. Yani buradan arkadaşlar C krallığı çekirdek binaya kesinlikle bayrak atarak veya kale atarak yani girmesi gerekiyor. O yüzden bu da güzel olacak aslında. Bu bayrak savaşları biz istiyoruz.
Bu oyunda bayrak savaşları istiyor herkes ve bu bayrak savaşları nasıl olacağını artık çok merakla bekliyorum arkadaşlar. Burada yani bu güncelleme çok büyük bir güncelleme olacak. Çok büyük bir giriş olacak Age of Empires Mobile'e. Siz bu güncellemeyi ne düşünüyorsunuz? Gerçekten hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazarsınız. Ben de belki benim fikrim belki azdır. Bilemiyorum ama benim düşüncelerim buydu. Sizin düşüncelerinin ne olduğunu merak ediyorum. Burada bu versiyonun güncellemesinden sonra yukarıdaki özellikler önce gelişmiş krallıklarda, ardından yaklaşık 2 hafta sonra imparatorluk sonuçları kullanma sunulacaktır. Yani burada bu etkinlikleri daha erken görmemiz için beta sonuçları var arkadaşlar. 1-10 krallığı arası. Bu beta sonuçlarda iyi ki hesabım var. Kesinlikle onlardan da bakarız ve daha fazla bilgilere size koşuyorum kesinlikle. Ama burada KVK gelmesi ve bu savaşların böyle dönmesi gerçekten birçok hoşuma gitti. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı da aynı şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.